Kardeşlerim, selamun aleyküm. Hayırlı cumalar olsun. Şu anda köyde olmak sanki daha artısı fazla havasıyla, suyuyla, efendim böyle nimetleriyle taze taze dalından alıp bu nimetleri yiyorsun. Bak hemen köyde evimizin önünde bahçe. Ya ha, bu da dalından kırılmış. Bunu bağlamak lazım mübarek. Yazık. Maşallah. La kuvvete illa billah. Allah Teala vermiş. Yiyin için fakat israf etmeyin. Ne kadar ibadet ederseniz o kadar şükretmiş sayılırsınız buyurdu Efendi Hazretlerimiz. Şu da kabak. Böyle.
Yükselme yok. Hatta pazartesi, salı sıcaklık.